Motoru güzel kullan ve hızlı kullan, tamam mı? Hadi. 2, 1. Yarış başlasın Sonic. Dikkatli kullan bu motoru. Dikkatli kullan. Düşeceksin şimdi. Sonic hızla gidiyor bu. Çok korkuyorum bunun düşmesinden. Motoru yan yatırıyor. Çok hızlı gidiyorsun. Biraz yavaşlamalısın. Motorun çok renkli ve ışıklı. Çok dikkat çekiyor. Ne oldu? Kaza mı yaptın? Tekrar başladı bu yarışma. Evet, yandakine dikkat et. Üstüne geliyor sanki senin. Dikkat etmelisin. Viraj, viraj geliyor. Daha iyi. Olamaz. Tekrar kaza yaptın. Önüne viraj geliyor. Dikkatli olmalısın. Evet, motorunu yan yatır. Motorunu yan yatır. Motorunu yan yatırmalısın. Evet, evet. Dikkat, dikkat et. Daha dikkatli olmalısın. Ah, evet. Tekrar kaza yapacaksın. Ah, tekrar yatıyorsun. Kafanı sürteceksin yollarda. Hayır. Hayır, dikkatli olmalısın. Evet, çok güzel dönüyorsun. Daha yavaş hareketler yap. Şimdi yere yapışacaksın. Daha dikkatli olmalısın. Evet. Daha dikkatli olmalısın, evet. Yarışma bitti mi? Olamaz. Olsun. Çok güzel oynadın sen. Çok güzel kazandın bu yarışmayı. Hadi, hadi. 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 Hadi.
Hadi Kaan. Hadi bakalım, atabilecek misin bunu? Hadi bakalım. Kaan bu basketleri atabilecek mi acaba? Atıyor, evet. Kaan sen bu işi başarıyorsun. Çok güzel. Hepsi gol oluyor, evet. Aferin Kaan. Hepsini potaya sokmayı başardın. Aferin. Hadi bitti mi süremiz? Kaan süre bitti mi? Bitti mi? Hepsini attın mı? Hadi Kaan, oyun başlayacak şimdi. Hepsini öldürmelisin. Hadi bakalım. Çok heyecanlıyım. Askeri savaş oyunu mu galiba bu? Hadi Kaan, bu savaş oyununu tamamlamalısın. Hadi Kaan. Hadi ölmeden bitir bu savaşı. Kaan çabuk çabuk, üstüne üstüne geliyorlar. Üstüne geliyorlar senin. Çabuk ol Kaan, hadi. Üstüne geliyorlar, hadi.